Merhaba sayın seyirciler, yeni fragmanı izledik ve ne kadar duygusal bir bölüm olacağını gördük. Ilgaz önceki videomuzda bahsettiğimiz gibi artık her şeyin farkında ve bunu Ceylin'e açıklamaya çalışacak. Ama bunu açıklamadan önce bomba bir haberle karşılaşacak. Ceylin'in hamile olduğu haberini aldık. Ek olarak bunu ispatlayan iki bilgimiz var. Bunlardan ilki fragmanda Ceylin beni hayata bağlayan tek şey burası, burayı yuva yapma hayalim diyor. İkincisi de setteki muhbirimiz Ceylin'in Ilgaz'a önümüzdeki bölümde bir şeyler gösterip sarıldığını bildirdi. Demek ki hamilelik testi yaptırdı ve pozitif. Ilgaz bunu duyunca bizce Metin Amir ve Çınar'ın katil olduğunu Ceylin'e açıklayamayacak ve ne yazık ki şeref ve onur için yaşayan bütün aile kirlenmiş olacak. Fakat öncesinde de bahsettiğimiz gibi katil Çınar değil Serdar, çünkü cesedin üstünden iki mermi çıktı. Bu da deponun çevresindeki kameralardan görünecek, buna eminiz. Ceylin ve Ilgaz çocuklarıyla beraber mutlu olsun diyenler beğensin, sayımızı bilelim. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi seyirler.